Başhan Tarımsal Ürünleri 2005 yılında bir aile şirketi tarafından kurulmuş. 5 kişilik kardeş grubuyuz. Mersin'de üretim tesislerimiz Gönen'de var. Gönen'de günlük 120 ton kapasiteli pirinç fabrikamız var. Mersin'de de günlük 240 ton mercimek, 120 ton da bulgur fabrikamız var. Toplam günde 1000 ton üretim kapasitemiz, 350 ton da paketleme kapasitemiz var. Dünyadan alıyoruz, dünyaya satıyoruz. Öncelikle kalite bizim için olmazsa olmaz. Bu kalite esasında da hem Ar-Ge çalışmalarımız olsun, hem de tüketici tarafından bilinirliğimiz olsun. Biz onlara çok büyük önem veriyoruz. Bunları da yaparken tüketiciye direkt odaklı çalışıyoruz ve kalitede olmazsa olmaz diyoruz. Onun için de elimizden gelen tüm gayreti kalite anlamında yapıyoruz ve bunun dönüşümünü de alıyoruz. Bu yüzden de Başhan zaten isim itibariyle beş kardeşin baş harflerinden ve annemizin baş harflerinden oluşuyor. Biz ne kadar önemliysek kendimiz için firmamız ve markamız da o kadar önemli. Bizim için marka olmazsa olmaz, Başhan olmazsa olmaz. Tabii bizim tescil işlerimizi komple destekle uzun yıllardır çalışıyoruz. Tabii biz 2005'ten önceki bir serüven de var ama biz Destek Patenti'nden memnunuz. Onunla da devam ediyoruz.